Yakaladı.
Yan, yan paçada dış kasnakta Ertuğrul Dağdeviren.
Şimdi paçada bir kalıp yakalayabilecek mi?
Ertuğrul Dağdeviren mi Serhat Gökmen
Şimdi ilk aksına geçebilecek mi? Ertuğrul
Karşılaş
mi?
Dağdeviren kazanıyor. Ertuğrul Dağdeviren kazanıyor.
Bakıyoruz, henüz üç nokta var mı?
Hayır, henüz galibiyet ilan edilmedi, bıraktı.
Güreş devam ediyor.
Kazandığı iddiasında Ertuğrul Dağdeviren bir an bıraktı.
Kuleye bakacak.
Kule kazandı mı kazanmadı mı kararını verecek. Ne ilginç andı.
Bir anda dış kasnaktan rakibi Serhat Gökmen'i işte burada sağ sol paçasına uzanmış.
İşte görüntü bu.
Sol eli dış kasnakta Ertuğrul Dağdeviren'in en güçlü olduğu noktalarda işte burada sürdü. Büktü, altında üç nokta var mı? Kule V A R sistemiyle bakacak ve kararı verecek.
Şener Sar, Şener Sar hoca diyor ki var diyor. Var diyor.
bu karşılaşma bana göre bitti açıkçası.
Ertuğrul Dağdeviren kazandı diyorsunuz.
Yani başka tabii ki yani bu şekilde bir blokaj da var. Az önceki karşılaşmada seyrettiğimiz e, bloke yoktu ama burada Ertuğrul'un tam bir hakimiyeti var. Bakın artık nasıl bir galibiyet, başka bir nasıl galibiyet olacak? Bunu anlamak mümkün değil.
Bakalım kule hakemleri V A R sisteminden inceleyecekler. Faruk Mutkan.
Usta diyor ki bu yendi. Şener Sar hoca diyor ki kazandı. Bakalım kule hakemleri nasıl bir karar verecek. Ertuğrul Dağdeviren'in kazandığı duyurusu mu yapılacak? Yoksa müsabakanın devam ettiği mi ifade edilecek? Hep birlikte göreceğiz.
Ertuğrul Dağdeviren Serhat Gökmen müsabakasının şu anda hakemlerimiz kameraya bakıyorlar.
Evet.
Şu anda incelendiği duyurusu
Eğer ki Ertuğrul Dağdeviren podyuma ayağını atarsa Saffet Kayalı'dan sonra Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir bir kez daha tarihi Kırkpınar'da baş pehlivanlıkta kürsü almış olacak. Bakalım.
Hakemleri şu anda kameraya bakıyorlar. En kısa zamanda size sonucu bildirecekler.
en kısa sürede sonucun belirtileceği ifade edildi. İşte Ertuğrul Dağdeviren ekranlarınızda, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin güreşçisi.
Tek daldı Mustafa Taş.
Bu arada
Kaçırdı.
Başpehlivanlık müsabakalarında
Evet, Ertuğrul Dağdeviren adını yarı finale yazdırdı.
Ertuğrul Dağdeviren, Ertuğrul Dağdeviren, Ertuğrul Dağdeviren yarı finalde.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılından sonra Saffet Kayalı'nın baş pehlivanlığından sonra baş pehlivanlıkta hiç kürsüsü yoktu Balıkesir. Kuvayi Milliye Şehri'nin ve Ertuğrul Dağdeviren.